Hadi.
Dalga geçme.
Hadi.
Dalga geçme çocuğumla.
Ya soğuk çıkıp ne yapacak?
Annem. Çıkaramam seni.
Tüh.
Çıkaramam. Gofret.
Çok mutsuz.
Küstün mü?
Çok mutsuz.
Kurban olurum sana. Oy. Olmaz bir tanem, çıkamazsın. Hem dışarısı soğuk hem de öbür diğer sokak kedileri maalesef buraya çiş yapmışlar.
Toton da var.
Senin zaten bir tarafın hasta, parazit marazit kapma. Tamam mı yavrucuğum? O yüzden çıkamazsın.
Gofret kulağındaki kiri ta buradan görebiliyorum.
Arkada silsene bir zahmet.
Yok, beni ısırıyor.
Ha. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz Süheyla ile bahçe turu yaptık.
Kombinime bak.
Bahçe turu yapalım dedik. Süheyla pijamalarıyla çıktı. Bahçenin turu yapılacak hali yok. Bakın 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 bakın. Bahçe ne durumda sizinle paylaşalım istedik. Bir iki gün önce temizledim ve durum bu. Süheyla'cığım, ne düşünüyorsun bahçe hakkında?
Model gibi. Ne? Ne konuda? Hiçbir şey. Beni alakadar etmiyor.
Neden etmiyor?
Neden etsin, her yerde böcek var.
Beni alakadar etmiyor ne demek? Ne demek? Şöyle yapalım. Evet, lütfen kuyu suyunu kapatır mısın?
Elin yok mu?
Söyle, abinle konuşmuyorsun, farkındasın değil mi?
<laughs> Tamam. Anne orada böcek var, açmam orayı.
Orada kurbağa da olabilir.
<laughs> Hayır, kurbağadan bir şey olmaz. Örümcek var.
Böcekten bir şey olmaz. Aç şurayı. Gel buraya.
İki örümcek, ne yapacağız biz? Açamam ben orayı.
Gel buraya, aç şurayı.
Ya ben niye açıyorum her seferinde?
Söyle, birimizden birimiz açmak zorundayız, tamam mı?
Tam örümcek yuvası, yumurtası falan vardı.
Ya kurbağa çıkarsa?
Ya çıkmaz bu havada.
Ya çıkarsa?
Üflersin gider. <laughs>
<laughs> Üstünde yapraklara şey yap.
Kurbağa olursa bırakır kaçarsın. Örümcek var mı diye baksan, kurbağa olursa ben kapatırım.
Tamam, üstünü temizle ayağınla. Ya da şey getir, küreği.
Yok, illa bir şeyini bana yaptıracak.
Arkadaşlar burada vanamız var. Kuyu suyu ve e, temiz su hattı. Yani e, ben kurbağadan korkudan açamıyorum.
Hayır ya, iki.
<laughs> Söyle, örümcek korkudan açamıyorum.
<laughs> Benim örümcek fobim var. Böcek, örümcek. Varsa zaten bu yaprağın altında vardır.
Kızım dağıt demedim. Kenara çek dedim.
Çektim.
Zaten kim temizleyecek? Sen temizleyeceksin. Ben temizleyeceğim burayı.
Hayır.
Arkadaşlar her gün temizleseniz de aynısı oluyor. Çünkü sarmaşıkları görüyorsunuz kıpkırmızı.
Sinir krizi basacak şimdi.
Bunlar dökülecek yakında. Yani bir herhalde on güne kadar hepsi dökülür. O zamana kadar bahçeyi mecburen bu şekilde bırakacağız. Çünkü temizliyorum, ertesi gün aynısı oluyor.
Açsana.
Allah'ım. Bismillah.
Açabilecek misin? Orası sıkışıyor ama.
Bismillah.
Bayağı iyi açtın ha.
Aç, direkt açamam ki, korkarım. Tamam işte.
Ya orada örümcekler var.
Nasıl ya?
Bırakıyorum.
Örümcek falan yok.
Bırakıyorum ama çıktı.
Tut.
Yok.
Hadi.
Neyini açacağım daha?
Şuradaki vanayı kapat.
Ay ya bak.
Şurada şurada. Ne yapmamı bekliyorsun Elif?
Ya buradan nasıl gid? Buradan nasıl açayım bacağından?
Söyle, bırakmam mı istiyor?
Yer değişelim. Şu tarafa kay biraz.
Arkadaşlar.
Düşme de Allah aşkına. Anne şimdi açacağım örümcek üst.
Şu yanına çök.
Ee, yumurtaları var.
Ya saçmalama hadi. Şurada. Heh, tamam.
İçinden bir şey çıktı. Sinir krizi geçireceğim. Ne tarafa? Ha?
Yan yan sağa doğru. Diğer tarafa.
Sağ mı sol mu bilmiyorum.
Tamam, kapat şimdi güzelce.
Ih, toz çıktı.
Tamam. Zor bir görev.
Kırsaydın keşke.
<laughs> Zor bir görevi başardık arkadaşlar.
Harbi kırdın kız.
Hayır ya, öyleydi zaten.
Normalde kapanırdı, şimdi kapanmıyor.
Kırmadım. Hayır, kapanmıyor. Bazen sıkışıyor sadece.
Güneş gözüme vuruyor.
Nuri mi geldi?
Zor bir görev, hayır. Zor bir görev derken.
Bahçeyi temizlemekten o şeyi açmak daha zor bence.
Çok stresli.
Evet.
Şu aşağıya yapraklarımı toplayacağım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Bu ne kız?
Görüyorsunuz değil mi nasıl döküldü? Her şey maydanozlarınız. O pırasa da ben onu çok sık ekmişim. Onu seyreltmem lazım. Her yeri, bütün her yeri yaprak.
Bu ne tam olarak?
Bakın. Ama bu ağaçların dökülmesine daha çok var.
Bu ne lan?
Çürümüş meyve.
Tamam.
Ayva bizim toplamamıza gerek kalmamış. O kendi kendini toplamış. Bakın dökülmüş. Süheyla'cığım, evden bir poşet alıp bunları toplamamız lazım.
Hayır.
Evet, gel yürü.
Hayır. Yok. Evin kapısı şurada. Oraya niye dolanıyor?
Çünkü oradan diğer taraftan çıktık. Yürü, yürü.
<laughs> İstemiyorum. Kap getirsem.
Şimdi değil. Bir dolanalım. Şeyi alalım. Tırmığı.
Okey.
Bunlar sanırım daha olmamış.
Meyvelerim nerede?
Onun yaprakları dökülmek üzere.
Tek sevdiğim olabilir.
Meyvelerim nerede mi?
Evet. Yedim.
Meyve kalır mı bu zamana?
Aa!
Düşeceksin artık. Hasan.
Basma!
Ya neye basmayın? Bir şey yok yerde. Karınca yürü.
Korkuyor olabilirim ama hayvanları da ezme. Ne?
Bir tanesini alacağım.
Alayım mı?
Var mı orada işe yarar bir şey? Onlar çadırın şeyi, eski çadırın. O işimize yaramaz ki, kısa.
Tamam da çubuk işte.
Ama kısa.
Ya, uzunu da var.
Hani nerede uzunu var? Yok işte.
Tamam.
Yürü.
Ne oluyor be?
Bilmiyorum. Ağaç sesi sanırım. Bakın buraları görüyor musunuz? Ağaçlar yazın çok güzel. Ama kışın hiç güzel değil. Hiç hiç hiç.
Kötü bir haberim var.
Ne?
Sanırım burada kedi yaşıyor.
Nasıl kedi yaşıyor ya?
Burada.
Niye?
Öyle kokuyor çünkü.
Kedi mi kokuyor?
Hmm.
Kokusunu nasıl alabildin ki?
Eskiden kedi baktığımızda da aynı kokuyor.
Odun kokuyor. Nem kokuyor.
Hayır. Hayır.
Orada hiçbir şey yok. Kapısı açık, hiçbir şey yok, olmaz.
Gayet de kokuyor. Ne alaka ya?
Kapı, kapı kapalı olsa belki yavrular falan. Arkadaşlar biraz önce demiştim ya bahçeyi pisletiyorlar kediler diye. Ne demek istediğimi görün bakın.
Gösterme, iğrenç görünüyor.
Yani ister istemez göstereceğim. Normalde kedi dediğin, kedi dediğin toprağa kazar, çişini yapar ve üzerini kapatır. Ama burada iki tane kedi var bizim bahçeye sürekli gelen. Bunlar böyle yapıyorlar. Bunlarda bir bozukluk var. O kedileri bahçemde istemiyorum. Normalde hiç hayvan düşmanı değilim.
Ben mi sokuyorum ya?
Zaten beni izleyenler biliyor, bizi izleyenler, ama bu kediyi istemiyorum yani.
İki tane falan zaten var da nasıl? Yani kovarım.
Biliyorum hangi kedi olduğunu.
Ben oraya gitmem. En son orada böcek var, örümcek var demiştim.
Bunlar da tohuma kalan patlıcanlar.
Şunun içinde miydi?
Şey mi? Börü mü?
Hmm.
Burada bir tane börü var arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Orada değil, şurada. Bu mazının içinde ama havalar soğudu, gitmiştir herhalde artık.
Hiç zannetmiyorum.
Yani şu arkadaki sarmaşık yüzünden her türlü böcek oluyor. Kaç defa kesmeme rağmen bahçeye doluyor. Sürekli bahçeye doluyor.
Patlıcan mı bunlar?
Neye benziyor?
Benzemiyor.
<laughs>
Benzemiyor, yalan mı? Rengine bak.
Patlıcanlıktan biraz çıkmış ama bunlar tohuma kaçmış artık. Artık tohum alınabilir bunların.
Ver. Koparmayacak mıyız?
Sonra koparız, dursun biraz daha iyice sararsın.
Bir tanesini alıp gofretleyebilirim.
Bence bunlardan zaten bir tanesini alırız. Yeter. Bir sürü tohum çıkar. Şuna bakın kocaman.
Bahçe beni çok rahatsız ediyor.
Bahçe seni rahatsız etmiyor. Sen kendini kasıyorsun böcek möcek. Bahçeli evde büyüdün de sen niye bu kadar böceklerden ürküyorsun ki?
Böcek sevmiyorum. Enseme bir şey değiyor.
Aa Süheyla bir şey getirelim, şunu toplayalım. Arkadaşlar bu bizim son domatesimiz sanırım artık. Bundan sonra olgunlaşmaz. O kediler yüzünden bunu da sirkeli suyla yıkamamız lazım.
Buradaki toprağı da kullanıyorlar sanırım.
Toprak çamur diye kullanmamış. Çimenin üstüne yapmış ve buraya da yapmış.
Doğru, kokuyu almış. <laughs>
Çıldırmamak işten değil var ya. Vallahi çıldırmamak işten değil.
Bahçe çok kötü kokuyor.
Her yerde bir sorun çıkıyor. Bahçeniz var, rahat edersiniz. Yok, her yerde bir sıkıntı çıkıyor.
Yok öyle değil. Her yerde böcek var.
Kedilerin yaptığı iş mi sizce bu? Yapılır bir şey mi? Normalde köpekler yapar böyle şeyi. Bizim köpeğimiz yok ama arkası bile bunlardan temizdi.
Belli bir yere.
Bastığın yerlere dikkat et bence.
Evet, o yüzden şurayı nasıl temizleyeceğim o zaman? Altında Allah bilir ne var.
Dün o var ya, buraları koklayarak geziyordu bu çiş yapan kedi.
Bayılacağım şuraya. Sonra toplasın.
Ve kış geldiğinde kediler kaybolup artık şeyler gübre olup toprak karıştığında toplasak.
Kedileri normalde olmaması gerekiyor ya. Bu kediyi uzaklaştırmak için bir yol bulmam lazım. Diğer kediler giriyorlar, çıkıyorlar, bir zararları yok.
Kargalarımız da yok. Yavrular olsa kovarlardı.
Değil mi?
Hmm, kış geldi.
Bizi çok fazla iş bekliyor.
Hayır.
Çok fazla iş bekliyor.
İstemiyorum. Ya hayır, orayı istemememin sebebi bir şeye basmak <laughs> istemiyorum ya.
<laughs> Bunların arasında görünmez de Süheyla basarsa hiç hoş olmaz.
O yüzden ya.
Süheyla'yı hortumla yıkarız dışarıda. <laughs>
Ne?
Duydun.
Ne? Beni hortum.
Hortumla yıkarım dışarıda seni.
Kedini niye yıkamıyorsun?
Kedim tertemiz.
Hayır.
Benim oğlum tertemiz.
Bir düşünsene burada bir şey böyle kırk yıl çıkmaz o koku üstümden ya.
Psikolojik çıkmaz, psikolojik.
Bu ne alaka? Her yerdeki çimenler.
Bazı yerleri, bazı yerleri canlı canlı yeşermiş. Sanırım şey, benim yeşillik attığım yerler öyle öyle canlı.
Yağmur.
Ha.
Bir dakika ama gidemem. Dur şuraya giderim. Düşerse ağlarım ama.
İyi de böcek, bu havada böcek olmaz artık.
Oturur şuraya. Çok sert vuramıyorum.
Kiraza yap, kiraza gitti.
Hayır, oraya basmam. Elime batıyor.
Korkudan gidemiyor.
Bir şey düştü.
Aa, erik kalmış, düştü.
Ah kafam. Nasıl eriğin kalmış olabilir ya?
Söyle.
Hı.
Kenarları falan şey ama sağlam, yiyebilirsin.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane erik kalmış.
Şundan daha çok yaprak çıktı be. Ayağım ıslandı.
Yağmur yağdı dün gece, bayağı bir Ankara'da yağmur vardı. En azından bilmiyorum, bizim burada bayağı bir yağmur vardı arkadaşlar. Güzel yağdı.
Eriği yiyecek mi?
Yıkamadan tabii ki yemeyeceğim.
Bence çürüktür o.
Yok değil.
Bütün hepsini yedik o kadar.
Yok yok değil. Çürük değil. Eminim eminim. Poşeti koy ortaya, hepsini topla.
Allah'ım lütfen taşınmaz ya.
Düştükleri için çoğu yaralanmış. Zaten çok iyi de gelişmemiş arkadaşlar. Çünkü bu sene ilaç vermedim. İlaçtan da ziyade şöyle açıklayayım. Bakın. Bunlar leylandinin dibinde kaldığı için leylandiler ayvayı geçti. Ayva doğru düzgün hava alamadığı için leylandiler büyüdüğünden beri meyvesi bu şekilde oluyor. Ve vaktinden önce dökülüyor.
Şunu alır.
Öncesinde iri iri çok güzel ayvaları vardı.
Dur koydum yere.
Leylandiler onu, yani ne diyeyim nasıl diyeyim, sıkıştırdı, evet.
Sıkıştırdıkları için.
Ayva da bu durumdan hoşnut değil kısacası.
Bunu bırakabilir miyiz?
Çok kötüyse bırak.
Yok. Sümüklü böcekler yiyor.
Ha, sümüklü böcek yesin diye mi?
Evet.
Niye?
Tamam, birini bırak da yesinler. Onlar sanki senden izin alacak. Dalından da yer.
Hayır.
Yani. Bakın. Hepsi. Şu kötü olanları da alma, çok küçükleri.
Şunu almama gerek var mı ya?
Bakalım yenebilir mi? Yeneceğini sanmıyorum. Suları çekilmiş.
Şu an huylanıyorum.
Bakın şöyle arkadaşlar. Bunların yeneceğini düşünmüyorum. Bir şey olmaz, korkma. Tüylü olduğu için Süheyla'ya alerji yaparsa diye. Bence sana artık gofret tüy alerji yapmadığına göre bunları da
Yapmıyor mu?
ya eski eskisi kadar yapmıyor.
Gözlerimin halini görüyor musun sen?
Yapıyor da.
Eskisi gibi ölmüyorum da. Hala alerjik reaksiyon gösteriyorum.
İki yıllık ilaç kullanma sonucunda eskisi kadar yoğun değil Süheyla'nın alerjisi arkadaşlar. Hatta bazılarınız soruyorsunuz. Hani gofre, şey, kedi alerjisi vardı Süheyla'nın diye.
İki yıl ilaç kullandım ben.
İki yıl ilaç kullandı aralıksız. Sonrasında gofreti kabul etti diyebiliriz. Çoğu kedinin tüyünü kabul etmiyor. İnce ve böyle uçuşan tüylü olanları.
Evet. Gofretin tüyleri çok kalın.
Evet, gofretin tüy yapısı biraz farklı olduğu için sanırım çok etkilemiyor.
Saç gibi aynı. Ama hala alerjim var.
Biliyoruz canım onu.
Her şeye. Bir bakmışsın her an gözüm şişmiş, burnum tıkanmış bir şekilde karşında durabilirim.
Evet, sabah bazen bir uyanıyor burun kanamasıyla. Alerjiden ya da gözleri şişmiş, kapanmış. İşte alerjik olanlar anlar zaten. Zaten çoğumuzda hepimiz diyebiliriz. İnsanların yüzde yetmişi alerjik.
Benim tek şikayetim aslında burnum. <laughs> En çok beni rahatsız eden.
Burnu tıkanıyor ve kanıyor.
Tıkanıyor. Ares gitti gideli kanamıyor ama.
Kanıyor da seyrek kanıyor.
İşte. Ares olsaydı.
Neyse. Ee, gene boş boş bir sürü konuştuk arkadaşlar.
Toplamayacağım orayı değil mi?
Şey yok, bugün toplamayacağız. Çünkü bugün toplasak yarın aynı olacak ki dökülecek hepsi. Bakın hepsi dökülecek bunların. Daha önce de söyledim ya zaten. Bunlar dökülse bitse bunlar var. Bu sitenin dışındaki ağaçlar, yani bahçemin dışındaki siteye ait olan ağaçlar benim bahçeme döküyor bütün pisliğini. Bu durumdan hiç memnun değilim. Yani. Gofret ağlıyor.
Alarm.
Bahçe uzun süre böyle pis kalacak. Yapacak bir şey yok.
Ya biraz şeyden yağmur, kardan önce işte son dökümünde temizleriz.
Heh, söyle bakayım. Söyle. Söyle oğlum. Sen çıkmak mı istiyorsun annem? Dışarı hiç uygun değil. Aşağıyı yeni temizledim. Dışarıdaki yabancı kediler hep çiş yapmış çimimize.
Allah mikrop kaparsın.
Ya sen bu kadar hassassın. Süheyla gibi sorunlusun, alerjiksin.
Aa, sorunlu kelimesi çok ayıp bir kere.
<gasps> İkiniz de alerjiksiniz.
Beyefendi arkadaşlar, bu kedimize, beyefendimize özel kum kullanıyoruz. Alerji yaptığı için normal kum. Düşünün artık. Burnu kanıyor. Aynı Süheyla gibi burnu kanıyor kedinin. Kaç defa götürdük veterinere burun kanaması yüzünden.
Hay ben de doktora hiçbir fayda olmuyor hiç kimse tarafından bize.
Alerjik yani. İkisi de alerjik. Kumunu değiştirdik. Burun kanaması durdu. Gözlerinin şişmesi, kızarması durdu.
Bir de gözü şişiyor.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.